Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir erik marmelatı yapıyoruz. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler yaklaşık 1,5 kilo kadar erik. Erikleri güzelce yıkadık ve soğuk suyun içine koyarak aygaza aldık. Suyunu meyve suyu olarak tüketeceğiz. Posasını da marmelat haline getireceğiz. İyice yumuşayana kadar kaynatın. Böyle birbirinden ayrılacak, görüyorsunuz işte ayrılacak hale geliyor, tel tel oluyor. O zamana kadar güzelce kaynatın. Kaynadıktan sonra altını kapatın. Birazcık soğumasını bekleyin ve sonrasında da süzgeçten geçirme işlemine gelelim. İnce tel süzgeç kullanmak daha faydalı. Böylelikle posanın çoğunluğunun süzgeçte kalmasını sağlarız. Süzüyorum. Dediğim gibi suyunu meyve suyu olarak tüketeceğimiz için. Evet, ardından da posayı bir kaşık yardımıyla aşağıya geçiriyoruz. İşlem bitti. Şimdi sırada reçel haline getirme işlemi var. Ben 2 su bardağı şeker kullandım. Siz isteğinize göre daha fazla miktarda şeker kullanabilirsiniz. Çok şeker koyarsanız yalnız marmelatınızın böyle ağdalaşma ihtimali var. O yüzden 2 bardak şeker bu erik için yeterli oldu. Orta ateşte güzelce pişirerek koyulaşmasını bekliyoruz. Kaynamaya başladığında üzerine köpük oluşmaya başlayacak. Bunun için ben bir miktar tereyağı ekliyorum. Tereyağı köpük oluşumunu engelliyor. Ama ben tereyağın tadını sevmiyorum derseniz, içinde olmasını istemiyorum. O zaman başına durup bu oluşan köpükleri tek tek temizleyerek reçelden ayırmanız gerekiyor. Çünkü köpük zamanla reçelin bozulmasına neden oluyor. Daha az süre dayanıyor. Tereyağı koyduğunuzda bu köpük oluşumunu engelliyor. Evet, oldukça koyulaştı. İçine yarım limondan biraz daha az miktarda limon sıkıyorum. Ne kadar? Çeyreğin de daha azı miktarında, çay bardağının miktarında yeterli olur. Marmelatımız pişti. Şimdi sıcak sıcak kavanozlara doldurup ağzını sıkıca kapatacağım. Hemen kullanmayacağım için kışa hazırlık Evet. Marmelatımız hazır. Daha kırmızı erikten daha kırmızı renkte bir marmelat elde edebilirsiniz. Bunlar hafif böyle yine sarılıydı. Bu şekilde oldu. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni